O toprakta eski hani
Sarıyer Merkez'den herkese günaydın. Trik Trek, Trekking, Boğaz gezisi ve doğa yürüyüşü etkinliği. Yaklaşık 30 katılımcı bugün Trik Trek grubunun etkinliğine geldi. Sarıyer Spor bayraklarını görmekteyiz. Sarıyer bildiğiniz gibi 2. Türkiye Ligi Beyaz Grup'ta mücadele veriyor. Grubunda şu an lider. Birinci ligi zorluyor diyebiliriz. Trik Trek grubuyla bugün bizler Sarıyer merkezde başlıyoruz. Ve sonrasında Bahçeköy'e doğru 12-14 kilometre kolay orta arası bir parkurda doğa yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Her hafta yapmış olduğumuz programlarda söylemiş olduğumuz gibi Trik Trek grubu özellikle pazar günleri haftada bir kere doğa yürüyüşü yapıyor. Grubun yaz mevsiminde Yedikule sahil buluşmaları var.
Bana bir şey
Boğaz'da şahane güzel geçen bir yolculuk sonrasında Sarıyer'e ulaştık. Sarıyer'e geldiğimizde Lacivert Beyazlı Kulübün, Beyaz Martıların, Sarıyer Spor'un 2. Türkiye Ligi Beyaz Grup'ta şampiyon oldu olacak gibi bugün şampiyonluğu kutlanacak. Her tarafta Sarıyer'de, ilçede lacivert beyazlı bayrakları görmekteyiz. Sarıyer'e başarılar diliyoruz. Trik Trek'te Sarıyer merkeze geldik ve sonrasında kahvaltı yaptık ve buradan Bahçeköy'e doğru 12-14 kilometre keyifli bir rotada doğa yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Sanıyorum 30'u aşkın bir katılımcı bugün tercihini TRİK TREK grubundan yana yapmış. Bizler de TRİK TREK sayesinde belki 3 ay sonrası doğa yürüyüşüne start vereceğiz. Umuyoruz ki bundan böyle doğa yürüyüşlerini herkes gibi bizler de aksatmadan devam ederiz. Görüntüleri zaten sizlerle akşam paylaşacağız. Sarıyer Merkez'den tekrardan herkese güzel günler. Muhabirlik yaptığım dönemlerde Sarıyer Yusuf Ziya Ön Stadı'nda çok sayıda maç izledim. Sarıyer, Boğaz'ın beyaz martıları, lacivert beyaz ekip bugün kendi sahasında Altınordu Spor'la karşılaşıyor. Kendilerine buradan başarılar dileyelim. Sarıyer Spor bilindiği gibi uzun yıllar 1. Lig'de oynadıktan sonra 2. Türkiye Ligi'ne düştü. Ve sonrasında Beyaz Grup'ta sanıyorum lider. Altınordu galibiyeti sonrası hedefi olan 1. Lig'e biraz daha yaklaşmış olacak. Sarıyer Spor'a, tüm Sarıyerlere başarılar diliyoruz.
Evet, bir numaranız Gülay.
13,
14, 15, 18, 19, 20.
Diyarbakır 21.
22, 20.
Ve ne taraftan başlıyorsun? Bu taraftan başlatıyorsun.
4, 5,
6, 7, 8, 9, 10,
12, 20,
13, 19,
21. Niye demin de 20 bilmiyorum.
24, 25 Erzurum.
26.
27,
28 benim. Evet arkadaşlar, biraz geç başladığımız için kısa ormana girdikten sonra saate, duruma, isteğe, ona bağlı olarak 8 çizebiliriz, S çizebiliriz. Biraz alternatiflerimiz var.
Doğaçlama mı, rota mı?
Doğaçlama ama hedef bak.
Sarıyer'e geldik. 2-2,5 kilometre yürüdük. Şimdi
Kitabın yanında
Alttan aldığımız daha iyi.
Birazdan o yol da beni bayıltacak sanki.
Sığırlar, insanlar da öyle. Toprak kaymasın.
Sarıyer'in tepelerindeyiz. Bu görmüş olduğunuz bölgeye kadar sürekli çıkış eğilimli bir rotadaydık. Yukarıda bir düzlük var. Orada grup mola verecek. Sonrasında yürüyüşümüz kalmış olduğu yerden devam edecek. Abdullah, bu sene mahsul çok.
Cümleci. Ganimet bol.
Ganimet bol.
Başladı ganimet.
Isırgan binbir derde deva olan bir bitki. Ama gene de hekim kontrolü olmadan çok fazla tüketmeyin.
Aynen, aynen.
Yürüyüş kaç yıldan beri var?
20 senedir var.
20 yıl.
20 senedir var.
Bugüne kadar kaç grupla yürüdük?
15-20 olmuştur rahat.
15-20 farklı grup.
Evet, evet.
Bundan sonra devam gene.
Devam, devam.
Durmak yok, yola devam.
Yola devam. Durmak yok, yola devam. Aynen.
Aman sen hancı, biz yolcu, çatmada kaşları, sarı dola boynuma.
Türkan,
Efendim?
detone oldun.
Evet, <laughs> biliyorum.
İlk kesini böyle yakaladın.
<laughs> Sakın ha kimse görmesin. Neyse olsun, insanın her hali var.
O zaman
Görsünler, görsünler. Detone halimi de görsünler. Makyajsız halimi de görsünler.
Doğal hayat. Öyle de çok tatlısın.
Doğal hayat.
doğal hayat, doğadayız.
<laughs> Evet, biz doğal insanlarız. Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Aşkıma, sevgime ihanet ettin. Çok geç, beni kaybettin. Dönme artık geri, ben de terk ettim. Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Sen bana bunu kader diyemezsin. Sen kendin ettin. Kendime alkışlayayım.
Çalı çırpı girip çıkalım istiyorsun.
Olur, olur. Bir çalıya takılalım.
Hadi bakalım. Yap bakalım nasıl.
Göbekler titriyor.
O zaman şöyle yap.
Yapmış olduğumuz programlarda söylemiş olduğumuz gibi TRİK TREK grubu özellikle pazar günleri şehir içinde İstanbul'da düzenli şekilde doğa yürüyüşü etkinliği yapıyor. Haftanın doğa yürüyüşü etkinlikleri programı. Bilindiği gibi pazartesi günleri veyahut en geç salı günü yapılacak olan doğa yürüyüşü, kamp etkinlikleri ve şehir içi gezileri, tarihi yarımada gezileri etkinliklerini sizlerle paylaşıyoruz. Grupların kendi hesaplarını takip ederseniz veya bizim sosyal medya hesaplarımızı takip ettiğiniz zaman bundan sonra yapılacak olan herhangi bir grubun doğa yürüyüşüne, gezisine veya kamp etkinliğine katılmış olacaksınız. Bahçeköy, Belgrad Ormanları. Özellikle bilhassa yaz mevsiminde doğa yürüyüşü yapan grupların çoğu kamp etkinliklerine İstanbul'da Temmuz, Ağustos yaz mevsiminde dahi doğa yürüyüşlerini aksatmadan devam eden gruplar var. Grupların doğa yürüyüşü etkinliklerine katılmanızı bizler önermekteyiz. Fakat gel gelelim parkur konusunda biraz daha seçici davranmanız gerekiyor. Özellikle her zaman söylemiş olduğumuz gibi Belgrad Ormanları ve çevresi rota zengini olan doğa yürüyüşü parkurlarının çok olduğu. Bizler grup seçimini yaparken grupların kaç kilometre doğa yürüyüşü yapacak bilgisini, hangi kıyafetleri yanınıza almanız gerektiği gibi konuları da göz ardı etmeden.
Define avcıları buldun mu define? Bu ne işaretiymiş burada?
Fatih.
İyi diyorlar bana.
Ha, yani o
Eski bina mı, yeni bina mı?
Yani Beylikdüzü'nde de var öyle. Torium'da da var SPX.
Ordu sanayide hemen büyük yer. Atarım. Atarım.
Fuat, ayakkabıda çantada kampanya. Fuat, öncelikle günaydın.
Günaydın.
Şahane, güzel geçen bir Boğaz yolculuğu sonrasında Sarıyer'e gidiyoruz.
Evet inşallah.
Trik Trek'le beraber bir de doğa yürüyüşü var.
Evet ya hepsi bir arada iyi oldu. Hem deniz hem doğa. İnşallah güzel geçecek. Hava da güzel.
Sanıyorum aramızda en eski doğa yürüyüşçülerinden biri sensin.
Ya evet, evet. Yani yıllarımızı verdik ama evet 28 yıldır yürüyoruz.
28 yıl mı? 28 yıldan beri düzenli şekilde doğa yürüyüşü.
Aynen, aynen, aynen. Yani herkesi de davet ediyorum.
Kamp mı doğa yürüyüşü mü diyelim?
Hepsi. Benim için hepsi güzel geçiyor yani.
Her ikisi. 28 yıldan beri düzenli şekilde doğa yürüyüşü.
Aynen, aynen, aynen. Yani herkesi de davet ediyorum.
Kamp mı doğa yürüyüşü mü diyelim?
Hepsi. Benim için hepsi.
Her ikisi. Ali Doğan, Trik Trek Trekking.
Oldu.
Haftada bir gün etkinlik açıyor.
Şimdi tabii kendimiz için yapıyoruz bunu.
Geleceğe yatırım.
Kesinlikle yani sağlığımızı korumamız için bunu devam ettirmemiz lazım. Ha, ileride daha rahat geçer belki yaşlılığımız ama bırakmamaya çalışıyoruz.
Türkan, günaydın.
Merhaba. Günaydın herkese.
Sabah şeriflerin hayırlı olsun.
Elhamdü senalar olsun efendim.
Mehmet Ali Doğan.
Evet, tek favorim. En büyük favorim.
Boğaz gezisi var bugün.
<laughs> Evet, hem Boğaz gezisi, hem Boğaz'dan Hacı Osman'a yürüyüş.
Sarıyer'den Bahçeköy'e yürüyeceğiz.
Evet, Sarıyer'den Bahçeköy, pardon.
Heyecan var mı?
Çok. Ne zaman ormana gelsem çok heyecanlanıyorum.
Olmaz mı desene.
O güzel yaprakları, o güzel ağaçları, o güzel kuşları ve güzel dostları göreceğim diye.
Keyifli etkinlikler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Levent günaydın.
Günaydın herkese.
Trik Trek Trekking, Mehmet Ali Doğan ve Boğaz gezisi, sonra doğa yürüyüşü.
Evet.
Kaç yıldan beri Trik Trek'le yürüyoruz?
Vallahi benim çok uzun değil. Yani hemen hemen yine de bir 15 yıla yaklaştım diyebilirim. İyi ki başlamışım. Keşke erkenden başlayabilseydim doğa yürüyüşüne ama ondan önce biraz spor geçmişimiz vardı. Bol bol yüzüyordum yani. Yani 10-15 yıldır. Hatta 20 yıldır yüzüyorum sürekli olarak. Ama doğanın verdiği zevk çok farklı. Yani bu şehir stresinden uzaklaştırıyor bizi. Oksijen alıyoruz, yeni insan, yeni dostluklar, arkadaşlıklar ediniyoruz.
Sosyalleşiyoruz.
Sosyalleşiyoruz tabii her şeyden önce.
İki lafın belini kırıyoruz.
Aynen elbette yani.
Dedikodu yapıyoruz.
Oluyor. İnsana özgü ne varsa oluyor. Stresimizi atıyoruz dediğim gibi. Herkese doğaya katılmayı, doğaya saygılı olmayı, etrafa çöp atmamayı tavsiye ediyorum. Oradaki tabii tabii kirletmez fakat doğada gördüğümüz çöpler bizi bir hayli üzüyor.
Zaten hiçbir doğa yürüyüşçüsü çevreyi kirletmiyor.
Yani insan bayağı üzüyor, düşündürüyor. İnşallah bizden sonra gelecekler bu konuya daha iyi el atar da doğa çok daha temiz olur umduğumuzdan.
Genelde piknikçiler bunu bu hale getiriyor.
Piknikçiler yapıyor. Bizde ilgili değil. Biz ne izmarit ne çöp hiçbir şey bırakmadan birbirimizi uyararak hiçbir şey bırakmadan orayı tertemiz bırakıyoruz aslında elbette.
Keyifli etkinlikler diliyorum.
Teşekkür ederim. Herkesi bekliyor. Doğaya bekliyoruz efendim.